Burası altı üstü.
Ailemin, annem babam altta oturuyor.
Cana gelip de elini böyle hareket ettirme. Bu senin balonun.
Teşekkür ederim.
Bu senin. Adını sen koyarsın.
Teşekkür ederim diye elini öpüyor da dayı.
Dedi dedi teşekkür etti.
Öp elini, öp elini.
Bu ne acaba ya? Ha?
Arabaya daha gelmiyor bakın.
Siz aslında bayağı tertipli düzenli bir ev yapmışsınız ya.
Evet.
Yani bu istinat duvarıyla falan bayağı şey yapmışsınız.
Evet, hani alev daha gelmiyor. Arıyoruz hala. İtfaiye nerede kaldınız diyoruz.
Sizin burası keçi ahırıydı.
Burası keçi ahırımızdı. Burada da yufka yapıyorduk. Üstünde di-, üstünde dilme var.
Tabii hemen dibi.
O dilme yanmıyor, alttaki dilme yanıp gidiyor. Buralar herkes yani ekmek yapıyor. Herkes odunu dağdan getiriyor. Çalış.
Onu da belediye de zor çekiyor buraya. Ustalar sağ olsunlar. Akıllı gitmişler, ileriye yapmışlar.
Biraz uzak olmuş ya.
Uzak.
Çok
Bir bakarlar. Şimdi kafamda bir iki şey var da.
bizim de olur burası olarak.
Hmm, Yani böyle hani burada bir şey yapması mesela şunun penceresini bir yap.
Evden.
Tabii canım, ondan ötürü ona bir hal çaresi bakarız biz yani.
Yani.
Kurban döneminde aktif kullanıyorsun.
Ha, evet. Evet.
Hatta kurbandan sonra da ben bunu sökelim falan diye konuşuyorduk hanımla.
Ondan olmuş. Ben e, hızlıca hızlıca araba alabilir kadar işte eğer hani hurdacı ayır para kesiyorsa bundan ötürü sen onu birkaç
İlerleyen zamanlar. Kanka ben sana göstereyim.
Günaydın, geliyorsunuz mu? Bir ay önce evim yandı. Bilinmeyen nedenlerle. Sağ olsun Avni Örki Başkanımız duydu, geldi yardıma. Baktılar, kontrol ettiler. Bir üç dört gün içinde her şeyimi yaptılar. Tabii ki de ayrı bir teşekkürüm olacak. Ayrı bir e, yanına ziyarete gideceğim. Yenikten de çok teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı bütün emeklerine.
Çok iyi, Allah razı olsun, ondan da yapıyordular. Ellerine sağlık. Bize yardım ettiler yani.
Bi- bi- bilmiyoruz işte nereden necip olduğunu da yandı. Ate- ateş çıktı, yandı necip olduysa. Allah razı olsun, teşekkür ettik komşularıma, belediyelerime, hepsinden memnunum. Şükür. Çok şükür bu kadar olduk.
Evet, Bir saniye.